Arkadaşlar merhabalar herkese. Yine birlikteyiz. Haftaya fırtına gibi bir giriş yaptık. Bunun mutluluğu içerisindeyim. Değerlendiren arkadaşlarım olmuş. Bu beni ayrıca mutlu etti. Dilerseniz dünkü Bursa yarışlarını kısaca bir değerlendirelim. Ne tahminler vermiştik, kimler kazandı bir göz atalım. İlk ayakta cazip bankomuz üç numaralı Vector. Detaylı açıklamalarla sizlere anlatmıştım. Neden kumda eksik koştuğunu, çimde ne kadar etkili olacağını ve gösterişli kolay bir yarış kazanacağını gerçekten beni yanıltmadı. Bu yüzden çok mutlu oldum. İkinci ayağa geldiğimizde on dört numaralı Ayçiçeği yarışın süratlenmesi durumunda sekiz numaralı Nilgün Sultan ve on dört numaralı Ayçiçeği'nin çok şanslı olacağını belirtmiştim sizlere. Burada da ikinci şans safkanımız Ayçiçeği yarışı kazandı. Üçüncü ayakta ise beş numaralı Huma Sultan alternatif bankomuzdu. Yani çok kötü bir yarış kaybetti bana göre. Hiç kaybederi yoktu. Ama beş üç iki sıralamasını önermiştim sizlere. iki numaralı maça kızını da değerlendirmiştik. Favori kazandı. Burayı da bu şekilde geçtik. Dördüncü ayakta ise bir numaralı Nestor hakkında size uzun uzun açıklama yaptım. Ahmet Çelik'ten neden korktuğumu, nasıl saçmalayabileceğini, kendine farklı durumlar yaratabileceğini bu bugün bir kez daha gösterdi ve beni yanıltmadı. üç numaralı Jetta'yı size özellikle belirtmiştim açıklamamda. Numarayı almasını beklediğimi, virajı iki üç boyla dönerse çok güçlü bir safkan olduğunu ve Mehmet Kaya'nın bu tarz atlara iyi bindiğini, kolay kolay bırakmayacağını, gerçekten de bırakmadı ve tatlı bir sürprize imza attı. Beşinci ayağa geldiğimizde Ustura'yı sizlere üçüncü sıradan önermiştim. Gençliğine güveniyordum. Yarış görmüştü ve bana göre çok kolay bir yarış kazandı. Son ayakta ise on numaralı Aslan Sütü'nün altını özellikle çizmiştim sizlere, startta kalmazsa çok çok iyi koşacağını belirtmiştim. Defalarca tekrarlamıştım ve de o da aynı şekilde beni yanıltmadı ve yarışı kazandı. Değerlendiren arkadaşları tekrardan tebrik ediyorum. üç bin altı yüz T L gibi güzel bir ikramiye verdi. Güle güle harcasınlar arkadaşlar. Şimdi bugüne gelelim. Bugün Ankara'da gerçekten çok güzel bir program var arkadaşlar. Birinci altılı, ikinci altılı.
Hepsi çok güzel. Yine çok cazip bankolarımız olacak. Çok inanıyorum, güveniyorum. Bir aksilik yaşamazsak Ankara'da çok güzel ikramiyelere imza atabiliriz. İmkanlarınız dahilinde küçük olur, büyük olur bir şeyler denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Lafı artık daha fazla uzatmadan tahminlerimize geçelim isterseniz. Birinci altılı, birinci koşuyla başlıyor. Maiden dışı bir yarış. Ben burada sizlere dokuz numaralı Quick Ritm'i ilk altılımızın bankosu olarak öneriyorum. Muhtemelen yani yüksek A G F çıkacaktır, favori çıkacaktır. Ama bence bu atın buralarda işi yok. Çok kaliteli bir orijini var. Invincible Sun, Symphonic Rhythm özellikle anne hattından çok etkili olacaktır. Ben bu yarışı kolay kazanacağını bekliyorum. dokuz numaralı Quick Rhythm ilk altılımızın bankosudur arkadaşlar. Günün ikinci koşusu birinci altılı ganyanın ikinci ayağında ise burada cazip bir favorim var. beş numaralı Merve Ana. Ben son altıncılığını çok beğendim arkadaşlar. Bu at şimdi etkili olacaktır. Böyle düşünüyorum. Size ilk sıradan öneriyorum. altı numaralı My Dear Azra Elazığ'dan geliyor ama ben çim pisti yapacağını düşünüyorum. Mutlaka değerlendirin. iki numaralı Run for Masal yine çim yapma ihtimali var. Üçüncü sıradan öneriyorum. bir numaralı Macao kilosu bayağı artıyor. Kaldırabilirse ilk iki yarışı fena değil. Etkili olabilir. Ve son sıradan sizlere yedi numaralı Cayara'yı öneriyorum arkadaşlar. Yani normalde pek bir şey göremedim hatta ama Maiden yarışlara değil de buraya yazdırmaları, yani Nevzat Seyok'ta boş at çok çıkmaz. Atın gücünü denemek istemiş olabilirler. Gelirse çok kupon yatırır. Son sıradan öneriyorum arkadaşlar. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde birinci altılı ganyanın üçüncü ayağında son yarışına ben hayran kaldım. Bir numaralı Cambaz, o gün için sizlere Oskura'yı banko önermiştim. Ama Foto'ya kadar bize ecel terleri döktürdü Cambaz, mesafe yapmayacağını düşünüyordum. Çok etkili koştu. Bugün yarış temposu tamamen lehine, eğer aprantisi başarılı kullanabilirse Cambaz bu yarışı kazanır arkadaşlar. Benim alternatif banko adayımdır. Olur da Cambaz kötü koşarsa ya da aprantisi etkisiz kalırsa bence ilk ve en ciddi, en yakın rakibi dört numaralı Imogen'dır arkadaşlar. Bu atın en başarılı koştuğu mesafe bin altı yüz metre bana göre.
yarışlar gördü. Özellikle son yarışında viraj dönürken çok rahattı. İnanılmaz bir faul yedi. iki üç atın arasında kaldı ve bir anda grubun en gerisine düştü zaten. O saatten sonra yarışı bıraktı ve etkisiz kaldı. Cambazı yıkanlar mutlaka ilk başta Emotion'u değerlendirsin. Cambaz alternatif banko, yanına at yazmak isteyenler bir dört şeklinde de geçebilirler. Daha geniş oynayanlar üç numaralı Direct Win formu güzel. Yarışın gidişatı aleyhine gözüktüğü için ben üçüncü sıraya aldım. Ve son sıradan da sizlere cazip bir isim olan beş numaralı Black Grape öneriyorum arkadaşlar. Bu at her an bir yerde bombayı patlatabilir. Aklınızda bulunsun, son sıradan öneriyorum. Birinci altılı ganyanın dördüncü ayağında. Burada benim favori ismim üç numaralı Kaya Kardeşler. Son başarılı yarışıyla potansiyelli iki safkanın arkasındaki üçüncülüğünü ben çok beğendim. Net favorimdir. dört numaralı Küçük Haşim. Son başarılı yarışıyla onu da çok beğendim. Lider Tay yavrusu, es geçmeyin. bir numaralı Hikmet Fırtınası arkadaşlar ilk yarışını çimde kazandı ama çim pist çok ağırdı, yani kuma yakındı. Bu atın orijini tamamen kumcu aslında. Ama grubun uygunluğuyla şanslı olabilir. Yani ekonomik kuponlara üç dört bir yeterlidir. Son sıradan da enteresan bir isim altı numaralı Pınaroğlu'm. Yani orijin Dilber Ağa'ya dayanıyor. Bu at ilerleyen zamanlarda bir şeyler yapacak. Geniş oynayanlar bir çarpı atsın, kuponlarında bulundursun arkadaşlar. Ne olur ne olmaz diyelim. Evet, geldik birinci altılı ganyanın beşinci ayağı. İkinci altılı ganyanın ise başlangıç ayağı arkadaşlar. Şimdi bu yarışta sizlere çok cazip bir banko önereceğim. Öncelikle yarışın temposuna baktığımızda ben yarışın çok çok süratli gitmesini bekliyorum. Özellikle sekiz yüzden sonra inanılmaz süratlenmesini bekliyorum. Aksi bir durum olursa gerçekten çok çok şaşırırım. Neden derseniz bir numaralı High Pressure bir şekilde önlere gidiyor. Baba Küve zaten direkt öne gidiyor. Victor Wallace mutlaka önlere gidiyor. Young Bond önlere gitmeye çalışıyor. Allora bir yerden sonra yürüyor. Özdemir gerilerde bekler. Biraz arası var. Bordo Mavi imkanı olduğu zaman mutlaka en öne gidiyor. Taşkesen geride bekler. Batumi geride bekler. Kefisos mutlaka önlere gidiyor. Yani üç at harici burada kalan yedi at. Allora'yı da bir tık geriye atıyorum. Kalan altı at yani mutlaka tempo mücadelesine bir yerden sonra girecektir arkadaşlar.
Ben burada son iki yarışında artık doğru takıları bulduktan sonra start problemi çözüldüğüne inandığım dokuz numaralı Batumi'nin etkili sprintiyle, etkili hazırlıklarıyla bu yarışı çok cazip bir şekilde kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Sizlere günün bankosu olarak öneriyorum. Ben çok inanıyorum. Son iki yarışında bu takılarla startta kalmadı. Yarın da kalmazsa eğer bence bu yarışı Batumi yani mükemmel bir sprintle ben kazanmasını bekliyorum. Dediğim gibi sizlere günün bankosu olarak öneriyorum. Yıkmak isteyenler olursa kim gelir derse açıkçası yani bu yarışın bu temposunda. Tabii öncelikle sprinterler Taşkesen ve Özdemir olabilir ama bana göre hepsi yazılacak bir yarış arkadaşlar. Günün ikinci ayağına geldiğimizde burada benim cazip bir favorim var arkadaşlar. Ben orijininden çimi çok iyi yapacağını düşünüyorum. üç numaralı Ege Kızı sizlere favori önereceğim safkanımdır. Yani bu atın hazırlıkları iyi olsaydı, eksiksiz olsaydı ben bugün tek bile atmayı düşünebilirdim. Mehmet Akyavuz ısrar ediyor. Ben orijinini çok beğendim. Mutlaka etkili olacaktır. İlk sıradan öneriyorum. on numaralı Unique Spirit. Bu ata dikkat edin arkadaşlar. İlk yarışında yarış yapmadı adeta. Ona rağmen çok güzel bir derece çıkarttı. Yani mutlaka etkili olmasını biliyorum. Mutlaka etkili olacağını düşünüyorum. Özür dilerim. İkinci sıradan öneriyorum sizlere. beş numaralı Hellstorm. Hazırlıklarını çok beğenmesem de yarışın favori safkanı etkili olacaktır. dokuz numaralı Şannara. Arkadaşlar bu atın orijini aslında kuma yatkın. Ama kaliteli bir tay izlenimi veriyor. İdmanlarını beğendim. Çimde de etkili olabilir. Dördüncü sıradan öneriyorum. iki numaralı Aşk Olsun. Bu ata mutlaka dikkat edin arkadaşlar. Yani sekizinciliğine aldanmayın. Çok etkili bir jokeyle start alıyor bugün. Ben sekizinci, sekizinciliğinde fotoya girişini çok beğendim. Yani mutlaka etkili olacaktır. Es geçmeyin. Ekonomik kuponlara son sıradan sekiz numaralı Royal, Royal Eagle'ı öneriyorum arkadaşlar. Dilbağ'da kısalıyor bugün için. Etkili olabilir. Onu da değerlendirelim. üç, on, beş, dokuz, iki, sekiz sıralaması ekonomik kuponlara yeterlidir. Daha geniş oynayanlar ilk başarılı yarışıyla yedi numaralı Noter'in Kızı bir kırk yedi gün arası var. Hazırlıklarını da çok beğenmedim. O yüzden biraz geriye attım. Ve altı numaralı Kinneret, yani bu atta tam bir kum orijini var. Tamamen kum orijini var.
O yüzden son sıraya attım arkadaşlar ama çim yapacağım derse mutlaka etkili olabilir. Hazırlıklarını ben çok beğendim. Es geçmeyelim. Yarın etkisi olursa kumda mutlaka takibe alın bu safkanı. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde arkadaşlar benim burada net favorim dört numaralı Only the Brave'dir. Bence kalitesi bu gruptan üstün. Kum yapacağım derse bu grubu geçer. Ayhan Kurşun zaten kazanacak yarış arıyor. Benim net favorim dört numaralı Only the Brave'dir arkadaşlar. beş numaralı Rising Sorry. Çimde yarışlar gördü. Kumda çok etkili koşacaktır. İkinci şanslı safkanım. iki numaralı Grande Akı'yla zaten belli bir istikrarı var. Fena koşmuyor. İyi koşuyor yani. Üçüncü sıradan öneriyorum. üç numaralı Bırakın Gitsin. altı numaralı Taluzek ve son sıradan Ankara'ya ilk defa geliyor. Ben çok tutmuyorum açıkçası ama fena bir safkan değil. bir numaralı Mavi Çocuğu da yazarsak bu yarışı kapatmış oluruz. yedi numaralı Girl of Sun henüz bu grubun ayarında değil. Tutmuyorum arkadaşlar. Günün dördüncü ayağı Necati Ünsal koşusu. Şimdi bu yarış farklı senaryolara gebe arkadaşlar. Tabii ki Yeltay zaten burada çıkıp numarayı alırsa rahat kazanır bu yarışı. Hazırlıkları çok iyi. Ama ben bu yarışın bu kadar kolay geçeceğini düşünmüyorum. Geçen sene de yine Necati Ünsal koşusunda Yeltay çok favoriyken önde rahat bırakılmadı ve fotoda yarışı verdi. Bugün içinde üç numaralı Erkmen, Star bir ve oğlum Serkan dörtlüsü normalde direkt önlere düşen safkanlar. Ama burada bence yarışın kaderini beş numaralı oğlum Serkan ve Müslüm Çelik belirleyecek arkadaşlar. Yani Müslüm Çelik abisi Ahmet Çelik için fedai mi koşacak? Kendisi için mi koşacak? Nasıl bir taktik belirleyecek bu muamma. Ama benim hislerim doğrultusunda burada en iç kulvardan start alıyor oğlum Serkan. Yeltay ikinci kulvar, Erkmen üçüncü kulvar. Yani Yeltay tam arada kalıyor. Bu bence bir dezavantaj. Oğlum Serkan çok iyi bir start çıkışıyla liderliği alacaktır ve Yeltay'ı bozacaktır diye düşünüyorum. Yani bu şartlarda aslında en şanslı safkan tabii bir numaralı Bay Emir oluyor. Ben sizlere bir numaralı Bay Emir'i favori olarak öneriyorum. Yine tabii kalitesiyle, çok iyi çalışmalarıyla iki numaralı Yeltay ikinci şanslı safkanım. Ve ben ne olursa olsun gençliğiyle bu yarışta sürpriz yapma ihtimali bulunan beş numaralı oğlum Serkan da mutlaka kuponlarda bulundurmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. bir iki beş sıralaması bence yeterlidir bu yarış için.
Geldik günün beşinci ayağına. Şimdi burada bir diğer bankomuz olacak arkadaşlar. Yine cazip bir banko. Ben yarın üçüncü veya dördüncü sırada çıkmasını bekliyorum. Bu isim yedi numaralı Süleyman arkadaşlar. Nedenine gelecek olursak şimdi koşunun temposunu bir inceleyelim. bir numaralı Atik Soylu bekliyor. iki numaralı Karaçetin bekliyor. üç numaralı Rudra son yarışında Süleyman'ın temposunu bozmaya çalıştı. Neyin ne olduğunu gördü bence. Kendisinin aleyhine oldu ve sonlarda bitirdi yarışı. Tempoya çok girmeyecektir. İkincilikte, üçüncülükte bekleyecektir. Memiş Baba bekliyor. Neslitan bekliyor. Dizdarım bekliyor. Ökten bekliyor. Agrin üçüncülüğe, dördüncülüğe yatıyor. Beşir Efe kaçak at olmadığı zaman önlere giden bir safkan ki gücü zaten bana göre bu grubun altında. Yani sopa kamçı önlere gidip tamamen bitirmek istemeyecektir en azından ilk beş şansını. Yatacaktır ikinciliğe, üçüncülüğe. on bir numaralı Eşref zaten gerilerde bekliyor. Şimdi bu tempo tamamen yedi numaralı Süleyman'ın lehine arkadaşlar. Bir önceki üçüncülüğünde buradaki rakiplerinden Rudra ve Memiş Baba arkası üçüncü oldu. Ama yarışı açın bir izleyin arkadaşlar. Orada Günpın-, Günpınar isimli safkan bütün yarış boyunca Süleyman'la So-, Sopa Kamçı liderlik mücadelesine girdiler. Bir türlü atlayamadı onu Süleyman. Ancak tam viraj dönülürken bir atlayıp rahatlar gibi oldu ama bu sefer de zaten dışından Rudra ve başka atlar gelmiş oldu. Ona rağmen ve o gün için jokeyini düşüren bir safkan vardı. Nasıl bir kısmettir? Sürekli Süleyman'ı rahatsız etti. En az dört beş defa temposunu bozdu, faul yaptı. Yani sürekli ondan da rahatsız oldu. Bütün bunlara rağmen son elli son yüze kadar yarışı bırakmadı. Son artık yüzde temposu, gücü kalmadı ve tükendi at. Hatta orada bir kez daha o ko-, jokeysiz attan faul yedi. Bıraktı. Memiş Baba'ya iki boyla, Rudra'ya fotoda geçildi arkadaşlar. Bugün bu şartlarda, bu tempoda bir aksilik olmazsa ben Süleyman'ın bu yarışı yani rahat bir şekilde demek istiyorum, kazanmasını bekliyorum. Sizlere ikinci cazip bankom olarak öneriyorum. Günün son ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar, şimdi burada aslında ilk başta <laughs> direkt hepsi olarak düşündüm. Çünkü iki tane cazip bankomuz var. Yani olur da buraya getirirsek burada saçma sapan bir attan yatmak istemem.
Ama yani yarışın içine girdiğimde burada iki tane safkan bende çok sivriliyor. Ekonomik oynayan arkadaşlar için bu iki safkanı önereceğim. Bir tanesi yedi numaralı Kesva Cangün. Yani çok formda gözüküyor. Artık formunu buldu. Hem cinsleriyle olan bir yarış yakaladı. Grup çok boş duruyor. Yani mutlaka şanslı olacaktır. Kulvar problemi yaşamazsa, trafik problemi yaşamazsa mutlaka çok çok şanslı olacaktır. Ve bana göre en yakın, en sıkı rakibi yarış süratli de gidecek mükemmel bir sprinti bulunan on üç numaralı Sefira olacaktır arkadaşlar. Yani bu iki atın dışına çıkarsa ne olacağı belli olmaz. Yani yine dışına çıkartmak isteyenlere sıralamam üçüncü sıradan beş numaralı Berkuk'u önereceğim. İyi bir sprint, sprinter, ne zaman ne koşacağı belli olmuyor. on numaralı Serkumru yarış gördü. on altı numaralı Safka'ya değişik bir orijini var. Dikkat edin, bu ata gelirse büyük sürpriz yapar. on iki numaralı Bahar Gözlüm ancak önde boş kalırsa şanslı olabilir. dört numaralı Peksus zaman zaman sprint yapabilen safkan, ağır kilosuna rağmen olabilir. üç numaralı Karabiberim, onun da ne zaman ne yapacağı belli olmuyor. Zor bir ihtimal olsa da etkili olabilir. Yani zaten bu sıralamanın dışına çıkarsa hepsi yapılır arkadaşlar. Artık gelecek atı bulmak baya baya zorlaşıyor. Ama dediğim gibi yedi numaralı Kesva Cangün ve on üç numaralı Sefira çok çok şanslıdır. Tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Umarım haftaya ikide iki yaparak devam ederiz. Ve bugün için daha büyük bir ikramiyenin sahibi oluruz. Hepinize bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.